Bunu giriyoruz aga. İtiraz yok.
Bir dakika, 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 giriş yapayım.
Hepinize merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer ben Seni ben ağzına senin yüzünden bir giriş yapamadım.
Merhaba arkadaşlar.
Okus pokus çocuk.
<laughs>
Lan babanın etrafı bir de babayla geziyor he. Lan bir giriş yapamadım siz yüzünüzden. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Seni ben ağzına İki dakika seni susturmaya alıyorum yoksa olmayacak böyle. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size beraber yepyeni arkadaşlar. Bugün arkadaşlar e, Kola ekibinin üyesi yani bu yere bir de Eren'le beraber box fight yapacağız Fortnite'ta.
Fortnite yapacağız Fortnite'da ona bir şey lan.
Evet.
Box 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 box.
<laughs> Evet.
Çek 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 çek.
Hasan konuşmayı unuttu.
Kaan, karneler nasıl? Arkadaşlar karneleriniz nasıl? Merak ettim biliyorum yani.
Karneniz bok gibi arkadaşlar. Benim karnem bo benim arkadaşlar karnem mis gibi e, boş boş geliyor.
Karne daha cuma günü alın.
Mis gibi yani bir boş.
Benim takdir, benim takdir ağlayın takdir.
Benimki teşekkür zaten.
Benim teşekkür büyük ihtimalle benim teşekkür gelecek.
Ee, arkadaşlar
Hasan'ın boş gelecek arkadaş.
Ortalama doksan bir nokta doksan dokuz.
Büyük ihtimalle benimki teşekkür geliyor.
siz de siz de karnenizde ne aldığınızı
Onunki
Bir şey diyeceğim Hasan.
yorumlara yazmayı unutmayın.
Hasan okulda.
Lan bir de <laughs>
çocuk geberiyor.
gireceksek girelim artık, çok boş yapıyoruz şu anda. Bir kere
Hadi hadi hazır çekin hadi. Hadi ya, boş yapmayın
bir
Hay oğlum Battle
lan.
mağaza dur yeni bir mağazaya bakacağım.
Royale girelim. Battle Royale girelim lan. Hasan, Hasan bir dakika. Bak.
Evet.
Bir şey diyeceğim.
Evet de.
Fortnite gameplay videolarında en akan Battle Royale. Bunda akmıyor.
<laughs> Gel.
Aga akar akar çok komik olur.
Ben de ben tura girmek istemiyorum.
Benim arkadaşlarım.
Ben aslında farklı videolar dışı yapmak istiyorum.
Şş, Kaan görüyor musun skill'i?
Kanka bir şey
Oo.
Ha?
çıkartırım ağlatırım seni bak şimdi. Yapma.
Çıkart lan. Çıkart.
Tamam bekle.
Çıkart.
Ben de Renegade Raider varken hiç kimse önüme geçemez.
Birinci sezon şeysi çıkaracak.
Abi çok etkilendim ya.
Oo.
Oh my god. Başka
Oh my god.
Da geç dalganı geç bekle.
uy.
Oh my god.
<coughs> Sen hala videodasın değil mi Hasan?
Nerede lan o? Bir dakika nerede lan o?
Evet, ben hala videodayım. O yüzden artık hazır çeker misiniz? Video çünkü on dakika oldu şimdi.
Bir dakika dur lan. Ben sinirlendim bu çocuğa şimdi bekle.
Oo.
Al bu bunun sezonu ne?
Oh my god.
Altıncı sezon. Daha bu yani neredeyse en eski.
Bendeki en eski kostüm ne? Ona, ona bakacağım, çok merak ettim.
Hadi hadi hazır çek hadi hadi ya. Aa, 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 aa.
Bekle dur. Messi mi giyeyim? Messi giyeyim bekle.
Uy abimiz tryhard.
Benim bir dakika kuzgunun şeysine bakacağım.
Tryhard kostüm aldı. Ya tryhard değil de.
Bir dakika kuzgun. Benim en eski kostümüm kuzgun arka.
Şey.
En eski kostümüm. E
Onu da yeni aldın. <laughs>
Yo.
Yeni aldın derken yani şey. Geldiği gün almadım.
Kuzgunu ben bayağı önce aldım oğlum. Ben kuzgunu bayağı önce aldım. Kuzgun bayağıdır var bende yani.
Ya biliyorum seninle tanıştığımızdan beri var.
Yok oğlum, tanıştığımızda beşinci sezonda ben altıncı sezon mu yedinci
Uy.
Ha.
sezon mu ne almıştım.
Evet arkadaşlar Hasan'ın yasaklanmış aşk hikayesi.
Lan senin ben aşık şeri var ya şimdi.
Evet ben bir gün tanışmamızı anlatayım mı Eren?
<laughs> He anlat.
Ben, ben bir gün Pro iki yüz giriyordum. Ya bin. Tamam mı? Ama karşıda işte sen bilmezsin, otlar bilir.
O ne lan?
Her neyse. Ondan sonra karşımda bir velet var. Uyuz. Yarım saattir bu beni vuruyor. Ondan sonra sinirlendim. Açtım mikrofonu. Ondan sonra adamın Türk olduğunu anladım. Aç, ben açmadım. Benim o zaman mikrofonum yoktu. Aga be.
Evet, tanıştığımızda hemen mikrofon açmıyordu, genelde sessizdi.
Sesim bayağı önce geldi.
Evet.
Gel selam kardeş.
Aa, lan bir dur la.
Ne yapmaya çalışıyorsun Hasan? Hasan ne yapmaya çalışıyorsun?
Aga daha yeni girdim oyuna, alışamadım. Tamam devam et kanka. Tüm YouTube seni izliyor.
Ananı.
Bu duvar sanki benim değil ha.
Merhabalar.
Selamun aleyküm.
Lan. Oğlum bir an vuracağım öldüreceğim zannettim. Öyle bir hissettim ki vuracağım öldüreceğim gibi.
<laughs> Oğlum ben nereye bakıyorum la? Benim ekran farklı bir yere kaydı.
Hasan senin ses e, acayip fazla düşük geliyor.
Eee şu an nasıl?
Kötü.
Ben çok iyi.
Nasıl iyi lan?
Vallahi gayet iyi.
Kaan ben senin kulaklığının kulaklığını.
Oğlum illa aldırmam mı gerekiyor ya? İlla aldırmam mı gerekiyor? Böylese böyle kalsın kardeşim.
Ananın.
Uğraştırmayın beni.
Bekle lan.
Boğazım yakında iltihap olacak yoksa böyle.
Ya Kaan yapma şunu ya. Hadi Hasan bütün Türkiye seni izliyor.
Aa!
Hadi izle. İzliyorlar yani.
Türk Türkiye değil. Türk Türkiye izlese Enes Batur tüm takipçileri de beni izle.
La Enes Batur senin evine gelip box fight oynar.
<laughs> O Fortnite oynamıyor ki.
Arkadaşlar Enes Batur. Enes Batur senin videona baksana hesabımı silerim ben.
O.
Büyük iddia koydum bak. Kaan'ınkini de hacklerim.
Yok haberin al. <laughs> Az kalsa alıyordum ama.
Aga çocuk, çocuk bizden daha iyi oynadığı için biz onu yenemiyoruz.
Dedim ben size bu oyunu açmayalım
Yok kanka ben
Yaş değil, bisiklet önemli.
diye.
kendimi zorlayamıyorum şu an yani.
Bisiklet önemli.
Nasıl yapacağımı bilemiyorum.
Tamam ben bu oyunu ben bu oyunu beş yıldır oynuyorum. Ay beş yıl.
Çünkü Call of Duty gire gire Fortnite'da alaka bitmiş yani.
Aynen üç yaşında bak. Yok lan üç. Allah Allah.
Bir iki gün girmedim, Fortnite'da ölmüşüm anasını satayım ya.
Ben sekiz yaşında değil mi? Kanka ben bu oyunu dört yıldır oynuyorum kanka.
Evet, durup dururken sürekli kazma çekip duruyorum.
dört beş yıl vardır kanka be. Fortnite telefonlarda çıkmıştı. O zamandan beri oynuyordum ben. İlk babam telefonunda oynadım ben Fortnite.
Apple'a.
Ben amcamın telefonunu oynamıştım ilk Fortnite'ı.
<laughs> Amca telefonu.
Evet gerçekten bu arada.
Amca telefon ver bana amca.
Amca telefonu akar. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Lan.
Allah.
Abi canı bir, canı bir, canı bir, canı bir.
Hayır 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 hayır.
Canım doldurdum ama seni öldürerek. Leblebi.
Ne?
Çocuk geğirerek yedi ya balığı.
Bra.
Hissettim o.
Bra. Break up, break up, break up, break up.
Ya Hasan bir sus. Allah Allah. Boş yapma kral.
Allah Allah.
Bıdı bıdı yapma. Bıdı bıdı yapma kral. İşinle ver. Allah.
Nereden geldin lan sen?
Bıdı bıdı yapma kral.
Bir canım vardı, bir canım vardı. Bir can, bir can. Aa.
Oğlum size kulaklığı yaklaştıra yaklaştıra bağırmamla yüzünden kulaklığı şekli yamuldu Ahmet.
Eee. Aa. Hasan Hasan ikimiz takım oluyoruz. Şeye dalıyoruz. Şu şeye dalıyoruz.
Hayır öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Çıkar Batural giyerim.
Herkes kendi oynuyor kardeşim.
Evet ya.
Biz adaletli insanlarız.
Yenemiyorsan bana ne? İyi oyna.
Biz adaleti ararız.
Anam aman aman.
Her dakika biz adaleti aramakla meşgulüzdür.
Lan. Lan. Altım çıktı lan. Yan dedim ne oluyor?
<laughs> Gel lan. Gel lan pis pisi.
Yan dedim ne oluyor?
Gel lan pis pisi.
Selamun aleyküm.
Lan üstü, üstümü kapattı çakal.
Sana pisi pisi dedi. Onu öldürmen gerek.
Biliyor A B K. Aa!
Selamun aleyküm.
Aleyküm.
Lan.
Aleykümselam ki.
Bak seni öz düşmanı.
Aleyküm selam.
Bekle lan. Bekle lan.
Sorup dururlar.
Seni öldürüp dap yapmayan da alçak olsun.
Uy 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 uy
Tabi efendim.
Hasan.
uy. Şuna gel gel
Hasan.
Efendim efendim.
gel gel gel.
Seni öldürüp dap yapmazsam benim adım da Kaan değil.
Oğlum araba ihtimal çok yüksek. Ben resmen şans aldım zaten. Gel
Şansı aldım tamam mı yani? Bekle. Sinirlendi.
La Eroş.
Baba pro.
La Eroş.
Baba pro uyanıyor. Selamun aleyküm.
Ya hayır ya. Oğlum lütfen bir eğim. Çocuk eğim açmış. Bu anlıyoruz. <coughs> Arkadaşlar YouTube'dan da gelelim.
Oğlum benim seviyemden düşüksünüz.
doksan dört kişi var.
Benim seviyemden düşüksünüz.
Hesap hesap seviyende mi?
Bakayım.
Ya öyle demek istemiyorum ama oynayış seviyemden düşüksünüz.
<laughs>
Ya senin ben Hasan anlama şekline tüküreyim. Köylü çocuk.
Ne diyorsun A B K?
Arkadaşlar Hasan köylüdür.
Hasan'ı öldürün arkadaşlar.
Hasan köylü olarak yeni başladığı için oyunu bilmiyor.
Ya ben size ne yaptım ki?
Hasan'a çok sinirlendim.
Aa, ben Hasan mıyım lan?
Neden? Ben size ne yaptım?
Annen evde mi?
Oh.
Annen evde mi?
Annem evde de.
Uy lafı koydu aldım.
Hile. Ben bu hileyi var ya. Ben bu hileyi var ya. Öperim.
Hile değil ki.
Çok
<laughs>
Annenim ene.
güzel hile.
Anne kanka, aynen kanka.
Hile değil la oğlum. İki de, oğlum asıl hile sensin A B K.
PlayStation'da hile açacak aynen. <clears throat> Hakikaten lan nasıl hile sensin, konuşma.
Yanında duruyor hem de.
Annen evdeyse, annen evdeyse, e, e, bize
Anneannem neyse, anneannem neyse.
Kanka yine
gidelim.
La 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 la.
Çocuklar la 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 yaparken ben tavan, tavan yapıyorum buraya.
Bir evi takacağım.
La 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 la.
E.
Ya bak Hasan.
Hasan ölmesini kutluyor.
<laughs> Oğlum duvarın içinden
Hasan.
Hasan öldürdün mü?
bil- bilerek geçmedim bu arada.
Öldür lan şunu Hasan. Öldür lan Krater.
Sen öldüm doğru indir okulda twerk yaparım. <laughs>
Yani götünü tükürüm ya.
Krater öldürsem helal olsun.
He.
Lan!
Ah be.
Lan ben inip kalkıyordum yani.
İ- İkinize de Fortnite öğreteceğim evlatlarım. Merak etmeyin.
Bana öğretir misin abi?
Öğretirim abiciğim.
Lan dibinde, dibinde ciddi var.
Sen abi! Bu abi bana Fortnite öğretecekmiş.
Abi bana Fortnite ya.
Ananı.
Krater nasıl kediye dönüşüyor? üç yüz altmış F P S izle.
Çocuk mikrofonu yiyor.
Mikrofon üstüne oturdu bir.
Oturdu osurma tıktıklarını dinliyor.
Osturduktan sonra onu yedim. Bağırdım resmen. <laughs> Çok komik evet.
Ben o duvarı alırım. Allah seni kahretmeye. Bu kim ya?
Yeah.
Ya Krater senle bir F G. Amanın aman aman aman.
Tam ee, şey şeyi
Ay poşta yok.
Ay ay ay.
kulaklığı bir sınava soktum, daha sonra geri geldim.
Kaç tane zaferim var?
Bak lan nasıl avlandı.
Ben sıkıldım ve win almaktan. Öldürün, öldürün artık beni be.
Aga sen bizi öldürüyorsun.
Doğru lan.
<laughs>
üç bin I Q.
Aa, öldü adam sürekli öldürdü. Eğitim öldü.
Krater. Krater. Akşam rüyana gireceğim, merak etme.
Krater. Aa!
Krater. Akşama yemek var mı?
You the fucking bitches.
Eren, akşam rüyana gireceğim, bekle.
<laughs>